Yeni sezon hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah en az sakatlığın olduğu, çekişmeli ve sonunda da Galatasaray'ın şampiyon olduğu bir final olur. Biz de bugün sağlık kontrollerinden sponsor hastanemize geçtik. Her şey yolunda gözüküyor. Akşam buradan da akşam antrenmanına katılacağız. Sezonu erken açıyoruz. Ve ilk hedefimiz de 16 Haziran'da rakibimiz belli olacak. 20 Temmuz'da ilk maçı oynayacağımızı düşünüyoruz. İnşallah Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde de ülkemizi gururla temsil ederiz ve turları atlayıp Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırız. Ve taraftarlarımızı, camiamızı mutlu ederiz. Her şey yolunda gözüküyor şu anda. Selçuk Hoca'yla antrenmanlara başladık. Zaten geçtiğimiz sezonda Fatih Hocamızın ekibinde olan bir kişiydi. Çok önemli bir futbol kariyeri olan ve bence önümüzde de ileride de çok iyi bir antrenör olacağına inandığım bir isim. Bize tecrübelerini aktarıyor, bize yardımcı oluyor. Biz de kendisine yardımcı oluyoruz. Bu şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Ben de çok heyecanlıyım bu arenada olacak olmaktan. İnşallah takım arkadaşlarıma katkı sağlarım, yardımcı olurum takımın maçları kazanmasında. Her gencin, her Türk gencin hayali o arenada boy göstermektir. İnşallah ben de fırsat bulursam elimden gelen en iyisini yapacağım. Teşekkürler.
Tamamdır. Görüşürüz. Yok yok, bu kadar. Tamam. Tamam, hadi bay bay.